Arkadaşlar Erdal'la Ziya abi çağırıyor. Gel gel bizim tezgah çek. Benim tezgahımda kimse yok diyorum ama ne yapayım, hadi yine geldim çekin. Şimdi komşu komşunun külüne muhtaç. Şimdi ben de geliyorum, onlarda bir şey istiyorum. Tamam diyorlar Menekşe abla, hadi çekelim bakalım. Hadi şimdi senin tezgahını çekmeye geldim Ziya abi.
Çek.
Hadi anlat bakayım, dur bak şimdi Ziya abinin tezgahını görseniz var ya arkadaşlar. A'dan Z, nene, dedeye, amca, halaya, bütün herkese kıyafet var. Ciddi ciddi söylüyorum, şaka demiyorum. Çok güzel büyük bir tezgah. Hadi gel Menekşe abla, hadi gel Menekşe abla, geldim. Hadi çekelim bakalım Ziya abinin tezgahını. Ah. Sen Ziya abi, sen nerelere çıkıyorsun?
Ben Bakırköy, buraya, Bakırköy, Fatih, İmraniye, Kasımpaşa, Ataşehir.
Uy, haftanın 5 günü çıkıyormuş. 6 günü mü?
Evet.
Haftanın 6 günü çıkıyormuş, söyledi. Gel ha gel, gel ha gel. Geldim işte ah. Efendim.
Evet, neler var bizde? Takımlar var.
Gel ha gel. Gel ha gel. Şu takım ne kadar Erdal abi?
Bunlar 1350.
Oo arkadaşlar 1350'ymiş.
Düşmanı çatladı. Mağazada 2 milyon 200.
Ha gel bizim tezgah çek, gel bizim tezgah çek. Arkadaş senin numaran kaçtı?
Marka, marka.
Numaran kaçtı?
Burası 30. 5.
Arkadaşlar 5.
Sokak 30.
Sokak 30 numara Bakırköy Perşembe Pazarı. Hadi gelin bakalım.
Diğer gün
Ha gel ha gel. Aha geldim Erdal abi. Ah.